İş yerinde fazla mesai yapıyorsun ama gerçekten hakkını alıyor musun? Çoğu işçi fazla mesai hesaplamasını bilmiyor ve hak kaybına uğruyor. Öncelikle fazla çalışma ile fazla sürelerle çalışma farklı şeyler. Eğer haftalık 45 saati aşıyorsan fazla çalışma, 45 saatin altında ama sözleşmende belirlenen saatten fazlaysa fazla sürelerle çalışma yapıyorsun. Fazla çalışma %50 zamlı, fazla sürelerle çalışma %25 zamlı ödenir. Örneğin saatlik ücretin 100 lira ise fazla çalışma yaparsan 150 lira alırsın, fazla sürelerle çalışırsan 125 lira alırsın. Bu yüzden iş yerinde hangi tür fazla mesai yaptığını öğrenmek işine yarar. Peki işveren seni zorlayabilir mi? Fazla mesaiye kalmak zorunlu değil. İşveren senden yazılı onay almak zorunda. Hatta yıllık 270 saati geçemez. Eğer iş sözleşmende işçi fazla mesai kabul eder diye bir madde varsa bile her yıl senden tekrar onay alınmalı. Bazı işçilere fazla mesai yasak. Eğer 18 yaşın altındaysan, hamileysen, sağlık raporun varsa, gece çalışan işçiysen işveren seni fazla çalıştıramaz. Fazla mesai yerine izin de alabilirsin. Paradan çok dinlenmeye ihtiyacın varsa fazla mesai ücreti yerine serbest zaman hakkını kullanabilirsin. Çalıştığın her fazla saat için 1,5 saat izin hakkın var. Daha fazlası için takipte kalabilirsin.